Buyukayı buyukayı where are you? Rubaya, rubaya, atıyordu. Veya fight. Arkadaşlar burada bekleyin, hemen değiyorum.
Tamam, nereye gideceksin?
Ben çünkü kedi kumu ama. Abaya. Kedi kumdan ne? Kedi kumdan anne.
Kinetikkum mu? Orada bak. Bak gel.
Bakın arkadaşlar kepçe.
Kürek olmasın anneciğim.
Kürek.
Evet.
Kepçe değil kızım ya. Şekerimi çıkartıyor şöyle.
Öykü sen çikolata mı yedin annem, ağzının hali ne?
Evet.
<laughs> Aferin sana.
Bakın bitirdim.
Wow. Çok güzel kalıp olmuş Öykü.
Bir tane de ben bunu yapacağım.
Ne onun adı anneciğim? Deniz canlısı mı o?
Evet, bu denizde yaşar.
Evet. Bakalım mı hangi şekilmiş o? Akrep mi?
Akrep.
Hmm, tamam. Peki madem.
Arkadaşlar önce beni ekliyoruz. Şurada yapayım.
Ya çok güzel çıktı. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ne? Balık. Balık suda yaşar.
Evet anneciğim.
Bu denizde yaş. Bu suda yaşar. Denizde yaşamaz.
Deniz de su annem. Sulardan oluşur.
Evet bu.
Wow. Balığımızı da buraya yanaştırdım.
Şimdi
Akrebimiz de balığımız da oldu.
şimdi ahtapot yapacağım. Bunu bu kepçeyi ay. Bu kepçeyi ayırayım.
Tamam.
Kürek ayırayım. Ay ayamıyorum.
<laughs> Alırsın anneciğim, alırsın. Şimdi hangi şekli yapacaksın? Ahtapot mu?
Ahtapot.
Tamam.
Biraz ayayım. Evet, dur, dur.
Aferin sana kuzum. <clears throat> Ahtapotun çok güzel olacak bence.
Kenarsı da ayır.
Kenarısını alıyoruz, anladım.
Ay, amca merhaba amca.
Amca mı? <laughs> Sen bunları nereden öğrendin ya? Sünger Bob çizgi filminden mi öğrendin?
Evet.
Amca mı diyor Sünger Bob?
Evet bak. Aa, çıkmamış dur.
Ahtapotumuz çıkmamış mı?
Çok güzel anneciğim.
Şimdi kaplumbağa yapacağım.
Tamam, yap bakalım sıra sıra anneciğim. Balığımız çok güzel oldu. Akrebimiz de öyle.
Bir yazalım.
Ahtapot da öyle. Şimdi sıra kaplumbağada.
Ay, nerede? Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Olur mu?
Kapatmayın.
Yok, kapatmıyoruz. Sadece söylüyoruz. Kanalımıza abone olsunlar. Bize destek versinler, değil mi anneciğim?
Şimdi keki
Vuruyoruz. Kürekle yavaşça vuruyoruz. Ya çok güzel oldu.
ama pasta yapayım. Şimdi yapayım.
Ha, yapalım, pasta yapalım. Peki.
Tamam. Bunu bozayım, pasta yapayım.
Tamam, bozuyor muyuz şimdi bunları biz?
Evet. O yüzden biz pasta yapacağız çünkü ya.
Hadi boz. Evet, tamam anneciğim.
Hadi pasta yapayım. Böyle mi yapayım?
Evet, öyle yapıyoruz.
Sonra bunu burada bastırıyoruz mu? Bastırıyoruz mu bunu?
Bastırıyoruz, evet.
Bunu bastırıyoruz.
Kürekle bastırabilirsin anneciğim.
Bu kadar yeter mi?
Yeterli.
Yeter bir kadar.
Pastamızın alt kısmını yaptık.
Evet, şimdi bir tane daha yapıyoruz.
Evet.
Çok ayayım. Şimdi bir iki bastırıyoruz bunu. Dur, bunu bunu da yayayım.
<laughs>
Hmm. Basacağım.
Evet, sincap. Çok tatlı.
Yeter bu kadar. Şimdi mum yapayım.
Evet. Tamam.
Bir tane mum yapayım arkadaşlar. Böyle mum.
Tamam.
Allah, mum düştü. Bozuldu.
Bir daha dene anneciğim.
Tamam.
<laughs>
Dur, şimdi bu kadar yeter.
Tamam. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi öbürünü de yapayım.
Tamam. Sonra da doğum günü şarkısı söyleyecek mi?
Evet. İyi.
İşte.
Düştü, tekrar yap.
Tekrar deneyelim anneciğim.
Bak burada düştü.
Sana yardımcı olayım mı annem?
Evet.
Peki.
Önce böyle yapak keki.
Mumu diktik. Öbürüne de yapayım mı?
Ben yapacağım.
Sonra şarkı söyleyelim. Happy birthday söyleriz.
Ama ben de. Hadi koy kızım. Ama bozma.
Hadi koy kız.
Bozuldu ya, yaptık ya, bozuldu.
Üzülme, bir daha yaparım ben şimdi sana.
Ama ama sap.
Bakın mumları diktik.
A P B T T Y A P B T T Y A P B T A P B T A P B T T Y.
<laughs> Bravo, alkış. Aferin sana anneciğim. Arkadaşlarına hoşça kalın der misin?
Acaba.
Hoşça kalın.